Sosyal medya öyle havuz medyasına benzemiyor arkadaşlar. Parayı verince teslim alınamıyor. Bugünkü Cumhurbaşkanı başbakan olduğundan beri hayatında bir kez bir muhalifle karşı karşıya oturup tartışabildi mi? Hiç yapamadı böyle bir şeyi. Çünkü biliyorsunuz bir tane doğru bin tane yalanı tuzla buz ediyor. Şimdi anladınız, biz bu işi beceremiyoruz. O zaman ne yapalım? Toptan kapatalım gitsin. Her şeyi kapatsanız bak yemin ediyorum dumanla haberleşip sizi yine yıkacak.
Herkesin kamuoyunda ne yapacağını bilemeyecek kadar şoka girdiği bir yerde 33 saat boyunca tek kelime etme gereği duymayan bir cumhurbaşkanı dünyanın hiçbir yerinde yok, sadece burada var. Dişe diş, göze göz, bilek bileğe değil iki milletvekili, yaptıklarınızı görecek iki göz, karşınızda duracak iki yürek, sizinle mücadele edecek iki bilek kalsak bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz ve gideceksiniz. Bu söylediklerimi de asla unutmayın.
Açık konuşacağım. Bu kanun gerici bir kanun. Bu kanun korkak bir kanun. Bu kanun beceriksiz bir kanun. Bu kanun gidici olanların yazdığı her halinden belli bir kanun. Şimdi niye gerici biliyor musunuz? Şimdi belli internetten falan da anlamayan birileri yazmış. Hani şöyle örnek vereyim anlaşılsın diye. Bu kanunu yazanlar 200 yıl önce kanun yasağı mesela matbaayı yasaklarlarmış. 50 yıl önce Almanya Almanya diyorsunuz ya, o faşist Naziler kitapları yakarmış ya, bu kanunu yazanlar 50 yıl önce kanun yapsalar bu kitapları yakalım diyebilecek bir ürünmüş. Bakın ben bu gençleri anlayamama probleminin esas olarak buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Mesele sadece yaşla ilgili değil, yani kaç yaşında olduğunuzla ilgili değil. Mesela gençleri anlamamak ne biliyor musunuz? Sosyal medyanın parayla teslim alınamayacağını anlamamak. Şimdi ne oluyor? Milyonlarca maaş verilmiş danışmanlar var. Bunlar diyorlar ki sosyal medyada gençler bizi hiç dinlemiyorlar. Çok tepki var. Ne yapacağız? Bir YouTube yayını yapalım. Hemen gençleri kafalayacağız diye. Gençler aylarca seslerini duyurmaya çalışmışlar. Duymayan bir iktidar, fırsat bu fırsat koşuyorlar. Hep yaptıkları şeyi yapıyor. Aklından yüreğinden geçeni yorum olarak yazıyor. Çok akıllılar ya, para çok orada. Hemen diyorlar ki kapatalım. Yorumlara kapatıyorlar. Ondan sonra orada bir dislike var. Tuş basit ya, çok basit bir tuş basıyorsun, dislike. Aslında komik, dalga geçiyorlar sizinle. Hemen paniğe kapılıyorsunuz. Tamam olmuyor bu iş, kapatalım gitsin diyorsunuz. Aslında bence rezil oluyorsunuz. Bu bir şey. Ya sosyal medya öyle havuz medyasına benzemiyor arkadaşlar. Parayı verince teslim alınamıyor. Korkak bir kanun. Çok açık. Siz alıştınız. Başka bir ses duymak istemiyorsunuz. Sadece sosyal medya ile ilgili değil. Bakın çok net bir soru soruyorum. Bugünkü Cumhurbaşkanı başbakan olduğundan beri hayatında bir kez bir muhalifle karşı karşıya oturup tartışabildi mi? Hiç yapamadı böyle bir şeyi. Ya karşısında birisini fikriyle oturup masa başına karşılıklı konuşup ikna etme yeteneği yok. Başkası bir fikir söylediğinde onu izleyen herkesin başkasına ikna olacağından korkuyor. Sosyal medyada bunu engelleyemiyorsunuz ya başka fikirleri. O fikirlerden korkuyorsunuz ve aslında hani tek adam yönetimi diyoruz ya. Tek adam yönetimi, tek ses yönetimi. Başka ses çıktığı anda, çünkü biliyorsunuz Bir tane doğru bin tane yalanı tuzla buz ediyor. Bir tane doğru çıktı mı bin tane yalan yıkılıp gidiyor. Bir şey daha söyleyeceğim, kusura bakmayın, hakaret olarak kabul etmeyin lütfen ama gerçekten beceriksizsiniz. Sosyal medyayı Gezi'de fark ettiniz. Burada böyle bir olay var. Gezi'yle beraber sosyal medya büyük bir güç. Anladınız, hemen dediniz ki bizim burada olmamız lazım. Ama oranın doğallığını, gerçekliğini anlamıyorsunuz işte. Yani oraya yalılarda milyonlarca lira parayı koyduğunuz troll ordusuyla bir denetim sağlayamıyorsunuz. O maaşlı troll orduları, onların yalıları, deniz manzaraları falan hepsi sosyal medyada mahvolup gidiyor. Tek iyi bir şey yaptınız. Gerçekten teşekkür ediyorum. Kimin fikri ise mükemmeldi. O yeşil top meselesi sizi cennete götürecek kadar büyük bir sevaptı vallahi. O yeşil top meselesi ne olduğunuzu sizin de görmenizi sağladı. Bir baktık ya kim bu sosyal medyadan işte o şikayet ettiğimiz, hani burada herkes hep beraber şikayet ediyor ya. Bunların kim olduğu hemen yanında bir yeşil top var, yanıyor orada. Bakıyorsun hepsi o yeşil topun etrafında topladı. Zaten bundan dolayı açık söylüyorum, gerçek yüzünüz açığa çıktığı için ondan vazgeçtiniz. Şimdi anladınız, biz bu işi beceremiyoruz. O zaman ne yapalım? Toptan kapatalım gitsin. Ama bunu da beceremeyeceksiniz arkadaşlar. Bak açık söylüyorum. Bunu da beceremeyeceksiniz. Ya bugüne kadar beceremediniz, bunu da beceremeyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar bilim ve teknolojinin, iletişimin ilerlemesine yetişemeyeceksiniz. Gençlerin zekasına yetişemeyeceksiniz. Size bunu çok açık söylemek istiyorum. Ne yaparsanız yapın bu işi beceremeyeceksiniz. Bakın burası öyle bir mecra ki kendi doğallığı, kendi gerçekliği var. Bana anlatılan bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, bir işçi kardeşimiz sosyal medyayı iyi kullanıyor. Genç bir işçi arkadaşımız. Patronlar biliyorsunuz, hani herkesi demiyorum ama genellikle üçkağıtçıdır. 3 kuruşun 5 kuruşun hesabını yapar. Bu işçiyi işten çıkartıyor. Sayın Başkan. Ya arkadaşlar goy goya getirmeyin, bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Yarası olan gocunur, olmayanı tenzih ederek söylüyorum. Şimdi bakın bu patron şunu yapıyor. İşçiyi işten çıkartıyor. Parasını da vermiyor arkadaşımı. İşçi patrona telefon açıyor. Diyor ki paramı verir misin? 1, 2, 3, 4 parasını vermiyor, telefonu kapatıyor. İşçi WhatsApp'tan yazıyor. Paramı verir misin? Vermiyor. Twitter'dan, Facebook'tan yazıyor, patron blokluyor. Orayı blokluyor, burayı blokluyor falan. En son ne yapıyor biliyor musunuz? Hani bizim iktidar çok yapıyor ya. Diyor ki patron neyi kapatamaz? Banka hesabını kapatamaz diyor. Bu IBAN numarası var diyor. Her gün 1 lira para yatırıyor IBAN'dan ücretsiz. Diyor ki patron bana paramı ver. Siz her şeyi kapatsanız IBAN'ı kapatamazsınız. Bu halk size sesini duyurur. Her şeyi kapatsanız bak yemin ediyorum dumanla haberleşip sizi yine yıkacak.
Gerçekler çoğu zaman rahatsız edici olabiliyor.
Konu neydi o zaman? İktidarınız döneminde kadın çocuk cinayetleri ve istismarın arttığını söyledim. Bu sıralardan her yerde var diye cevap geldi. Gerçi doğru, her yerde var. Ne yazık ki ülkenin her ilinde, ilçesinde, köyünde, mahallesinde bu eril düzenin devam ettiği her yerde kadınların yok sayılması, istismar edilmesi, şiddet görmesi, öldürülmesi var. Tabii o milletvekili bunu söylerken sözüm ona bana Batı hayranlığım üzerinden laf çarpmaya çalıştı. Bu minvalde söyledi. Ona da katılıyorum. O ülkelerde de var. Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da, Norveç'te aklınıza gelebilen her yerde var. İçinizi rahatlatırsa diye söylüyorum. Var yani, rahat olabilirsiniz. Fakat sadece burada olan, başka bir yerde olmayan ne var? Onları söyleyeceğim ben. Mesela Fatma Altınmakas'ın yaptığı gibi eşinin kardeşi tarafından tecavüze uğrayıp şikayet etmeye gittiği karakolda bir tek Kürtçe bilen polis olmadığı için ifadesinin alınmaması, bunun üzerine kocası tarafından öldürülmesi ve ona tecavüz eden failin serbest bırakılması dünyanın hiçbir yerinde yok. Sevtap Şahin gibi kocası tarafından tehdit edildiği için tam 60 defa şikayette bulunması, evinden çıkmamasına rağmen evine gelen kocası tarafından 20 dakikada anca gelip 45 dakikada anca kapıyı kırabilen polisler yüzünden öldürülmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Ayşe Tuğba Arslan'ın eski eşi tarafından şiddet görmesi, tecavüze uğraması ve yaptığı 23 suç duyurusunun üzerine takipsizlik verilmesi yüzünden satırla öldürülmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Ayşe Paşalı'nın eşinden boşanmak için uğraşırken araya giren aile üyeleri tarafından ikna edildikten sonra üzerine kocasından şiddet görüp tecavüze uğrayıp bir de 11 defa bıçaklanması dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir sapığın yavru bir köpeğe tecavüz edip öldürülmesi ve bunun üzerine tutuklanmayıp sadece sosyal medyada çok büyük bir kamuoyu oluşturulduğu için meğersem 9 ayrı suçtan arandığı, suç kaydı olduğu ve arandığı anlaşıldıktan sonra ancak bir tane suçtan tutuklanabilmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Mahallelerine yapılacak olan Salihli'de biyogaz santraline Gediz Ovası'nı kirletir diye karşı çıkan yaşlı başlı kadınların jandarma tarafından tekme tokat dövülmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Evinde çalışan Nadire Kadirova'nın kendi silahıyla ölmesine rağmen daha kendi partiniz içerisinde bir tane soruşturma açmadığınız bir vekilin olması dünyanın hiçbir iktidar partisinde yok. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olduğunu anlatabilmek için kadınla erkeği eşitlemeye çalışanlar en büyük zararı veriyor. Tavuklara zorla horozluk yaptıramazsınız diyebilen bir vekil dünyanın hiçbir yerinde yok.
Eski erkek arkadaşı tarafından boğulan, yakılan, bir varile tıkılan ve gömülen, bütün ülkeyi infiale sürükleyen, herkesin kamuoyunda ne yapacağını bilemeyecek kadar şoka girdiği bir yerde 33 saat boyunca tek kelime etme gereği duymayan bir cumhurbaşkanı dünyanın hiçbir yerinde yok, sadece burada var. Bir kadının kendisini aylardır taciz eden ve tehdit eden bir adamı gözaltına aldırabilmek için Pınar Gültekin'in ölüm haberlerinin altına sosyal medyada tweet atmak zorunda kalması ve ancak böyle tutuklatabilmesi ya da gözaltına aldırabilmesi dünyanın hiçbir yerinde yok. Şimdi siz bu sosyal medya üzerine bir düzenleme adı altında bizim iddiamız sansür getiriyorsunuz. Geçen de söyledim, o yüzden tekrar söyleyeceğim. Bu ülkede insanlar her şeyi sosyal medyadan öğrenebiliyorlar. Başka bir öğrenme alanları yok. Bununla ilgili tepki gösterme alanları yok. Sokağa çıkan tutuklanıyor, bir şey söyleyen tutuklanıyor, gözaltına alınıyor. Ellerinde sadece sosyal medya var ve siz diyorsunuz ki sosyal medyada ahlaksızlık var. Bu saydıklarımın hiçbiri bu arada sosyal medyada değil, gözünüzün önünde oluyor bunlar. Diyorsunuz ki faili bulmak istiyoruz. Arkadaşlar biz ölüm tehdidi alıyoruz. Adını soyadını verdik, şikayet ettik, takipsizlik verdiniz. İsmi cismi belli olanları bir tutukladınız. Böyle binlerce, on binlerce örnek varken bunları artık söylerken insanlık adına utançtan başımızı kaldıramazken İstanbul Sözleşmesi'ni iptal etmek için kılı kırk yarıyorsunuz. Hayvan hakları yasasını çıkarmamak için bir yıldır uğraşıyorsunuz. Ve vekiliniz diyor ki her yerde var. Valla ben şahsen utanırdım. Dedim ya her şeye itiraz ediyorsunuz diye. Buyurun edin, devam edin. Fakat size karşı burada mücadele eden artık Türkiye İşçi Partisi var. Yok, aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmasın tarzı muhalefet de yok. Nasıl konuşuyorsanız öyle cevap vereceksiniz. Ne tondan söylüyorsanız öyle karşılık göreceksiniz. Dişe diş, göze göz, bilek bileğe. Değil iki milletvekili yaptıklarınızı görecek iki göz, karşınızda duracak iki yürek, sizinle mücadele edecek iki bilek kalsak bu mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz ve gideceksiniz. Bu söylediklerimi de asla unutmayın. Biz buradayız, göreceğiz hep beraber. Hadi bakalım.